Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber C S G O oynuyoruz. Yine her zamanki gibi e, ikinci defa oynuyoruz aslında. E, bugün C S G O oynayacağız. Maç atacağız. Aslında Instagram'da oylama yaptım. Assassin's Creed mi e, çekelim, P S diye. Bu videodan sonra Assassin's Creed videosu gelecek arkadaşlar. Rahat. Garanti gelecek yani. Şimdi maçımız hazır. Önceki e, önceki videoda bayağı az izlenmişti. Şimdi videolarımız yüksek bu videoda e, yüksek izleneceğini bekliyorum. Ben yüksek izlenecek. İnşallah. Bakalım ne yapacağız acaba? Videomu çeksem, oyun videosumu çeksem. Abi çok, o zaman buraya anti terörist olalım. Abi şu şu silahı çok seviyorum. Susturucuyla. Bu silahla ilk defa oynayacağım. Dur. Gel, adam var, adam var, adam var. Şu bir. Hadi be. Direkt bir. A- arkadan vurdu. Görmedim. Görmedim, arkadan vurdu. Abi. Ben silahı daha çekeceğim. O beni vurdu. Oo, bu bir. Silah. Abi zıpladım ama. Abi bu silahla hiçbir şey yapamam ki. Şunu alsam yine bir şey değişmez. Aha. O silah tekte vuruyor ama arkadaşlar. Yani atıyorum bir, bir tane başka bir yere vurdun, öldük. Başka bir yere vurdun, yine sıkıntı oluyor, anladın mı? Adam ikincide öldürüyor seni. Atıyorum şöyle sıktım, adam şurada mesela. Direkt öldürüyor seni sen şarjör doldurana kadar. Arkadaşlar bu arada şu e, en son çektiğimiz kantina vlog videosunu şu üstten izleyebilirsiniz. Onda da eğer beş yüz görüntülenme gelirse, yüz de like gelirse vlog videolarımız gelecek. E, zaten az bir şey kaldı ama altmış bir like, e, dört yüz doksanda görüntülenmem ne vardı? Onu hemen halledeceğiz. O bence beş yüz altı yüz olur diye düşünüyorum. Oy, tekte vurdum. Çok bekledik. Abi vuram. Uf, bayağı iyiydi. Göremedim ki adam abi, vuramam.
Tavukları vuracağım. Abi ya. Son anda. Bak gel. Sniper diyor. Aha. Sniper'cı işte. Abi tamam, burası güzel. Burada bizim adamlar var da. Arkadaşlar aslında arkadaşımla oynayacaktım da onda maalesef dersi varmış. O yüzden olmadı. Abi silahı çok seviyorum ya. Bak bir daha vurdum, bir daha vurabiliyorsun. Öyle bir şansım var. Öbürlerinde böyle bir şey yok. Ben böyle silahları daha çok seviyorum. Yalnız orada adam var. Lan! Abi silah niye değiştirmiyorsun? Bence önceki video daha iyi oynadık. O video çok iyi oynayabileceğimizi zannetmiyorum. Arkada. Abi nereden vuruyorlar anlamıyorum ki ya. Abi silah... Bekle. Oo güzeldi bu. Abi ya. Ben o nişangah bak arkadaşlar hemen gelmiyor. Allah kahretsin ya. Ha neyse, öldürdü zaten. Adam. Arkadaşlar vlog video çekmek istiyorum da işte kamera olmadığı için ne yapak? Of. Abi adam da Yes, you know. Görme. Tam. Abi adam tabancayla öldürdü beni yalnız.
Şu bir. Şu iki. What this be? Yes, öldürdüm, güzel. La, orada adam var. Dur. Silahımı doldur. Silahımı doldurayım, ondan sonra vur ya. Silahımı dolduruyorum abi. Abi C S'de bize sürekli kötü silahlar veriyor ya. Yok, orada bizim adam varmış. Abi görmedim ki ya. Of. Bu video kötü oynadık ya. Bilmiyorum, ikinci turda atacağız ama belki ikinci turda güzel şeyler olabilir. Abi adam var. Ah, sarcının da biteceği zaman olur ya. Abi silahla ben nasıl adam öldürebilirim ya? Evet, böyle öldürebilirim işte. Lan ölsene. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi silah da değiştiremiyorum ya. Allah kahretsin. O şu sniper'a bir yesem de. Hah ya Rabbi şükür. Ama bunda sevmiyorum işte. Abi adam vardı orada. Nereye gitti? Öldü mü oradaki? Ya.
Allah bismillah. Of, iyi öldürdüm bunu bak. Bunu iyi öldürdüm. Yalnız ha. Headshot, dur, öldü mü o? Abi headshot attık yalnız ya. Öldü. Ya bu da bizi öldürdü. Tamam, bunu öldürdük, güzel. Ama o da bizi öldürdü. Abi biz birini öldürüyoruz, o da bizi öldürüyor ya. Bu nasıl iş? Tam vuracağım zaman ya. Aha. Düştün elime, düştün elime, düştün. Lan. Of, öldürdüm. Bunu da öldürdüm. Ha, o da beni öldürdü ya. Sık ayağından. Of. Abi ölmüyor. Ha, öldürdü. Kim öldürdü? Abi iki yüz doksan bir puan. İyi, fena değil. Evet, on dört beş yani kötü. Gerçekten kötü. Önceki videoya göre arkadaşlar kötü. Ama daha iyi olacağımıza inanıyorum. Şimdi son iki maçımıza yavaştan geçelim. Arkadaşlar videoları yazın. Hangi ne video gelsin? Eğitici mi? Oyun mu? Veya vlog mu? Yani yorumlara yazın. Ben bazen e, kararsız kalıyorum. Instagram'da da yazıyorum. E, çok fazla oylamada da sonuç gelmiyor yani. En fazla iki tane şey yazabiliriz. Atıyorum e, oyun mu vlog mu yani. Arkadaşlar vlog da uzun sürüyor. Yani vlogda ne çeksem yani. Mesela karantinada bir günün videosu nasıl geçilir onu çek, daha ne çekebilirim? Aa, tamam. Ama vlog videolar ben de istiyorum ama işte. Lan öl öl öl. Abi ölme hakikaten, C S'de Valorant'ta da bu var. Öldü. yirmi iki.
Ha burada adam vardı. Nereye kayboldu? Abi arkadan vurdu ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir.
Ha bu da en sevdiğim silahlardan birisi de. Ama şu gösterme şeyi iyi değil. Of, iyi vurduk. Lan. Güzel. Abi orada adam var, adam var, adam var, adam var. Adam uçtu abi, dönerek şöyle vurdu. Abi saklan şöyle saklan. Kurtlar Vadisi pusu. Abi adam üstten geldi, hiç aklıma gelmedi orası ya. Abi üç kişiler, üç kişiler, üç kişiler. Birini öldürsen birisi geliyor. Abi bu, bu maç rahat yirmi leş. Rahat. Lan oğlum. Abi bu maç daha kötüydük. Lan ölmüyor. Adam ölmüyor abi. Ben hemen ölmüyorum, o adam ölmüyor ya. Bende mi sıkıntı var? Abi gelin abi. Hepiniz bana yükleyin. Uf. Aynı anda. Öldürdüm. O, kim öldürdü abi? Onu ben öldürmedim mi? Arkadaşlar bu arada ikinci kanalımda linkini bırakacağım. Oraya da abone olmayı unutmayın. Orada da az abonemiz var ama olsun, altmış beş abonem var orada da. Olsun yine de. Orada da böyle laf sokmalar, e, duygusal anlar gibi videolar çekiyoruz. Of, iyi vurdum ama oradaki kişi beni öldürdü. E, ikinci kanalın linkini orada bırakacağım. E, aşağı açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan da bulabilirsiniz. BUGRA F C iki. Orada birazcık büyüsün. beş yüz abone, yüz abone olsun. Oraya da videolar çekeceğiz tabi.
Gel lan buraya gel. Gel. Öldürdüm seni. Evet saklanıyoruz. Lan benim dibime geliyor oldu ya. Zeki'ye bak. Abi çok az adam öldürdük ya. Silah da değişmiyor ki. Oo güzel silah. En sevdiğim silahlardan birisi. Onu ben öldüreceğim. Onu ben öldüreceğim. Ha tamam ben öldürdüm. Tamam ben öldürdüm. Tamam onu da ben öldürdüm. Güzel. Abi bot bile olsa benim öldürmem lazım yani. Ya Allah bismillah. Abi Sarjo niye o zaman bitiyor? Ben anlamıyorum ya. Abi bunlar da tekte atıyor ama. Böyle arda arda aslında düşünsene şöyle arda arda. Dur. Gel babana gel. Görmedim. Görmedim. Benim suçum değil ama. Of dur. Dur. Abi adam oradan öldürdü. Bende de şey olsaydı yani. Keskin nişancı ben de vururdum. Ha başlıyorum tamam. Başlıyorum dedim mi? Başlayamam. Nasıl öldürdüm ama? Nasıl? Onu ben öldürdüm. Bana ne? Ben öldürdüm abi. Onu ben öldürdüm. O da beni öldürdü. O da öldü.
Abi kim öldürüyor anlamıyorum. Arkada birisi var. Birisi bu ateş ediyor ya. Gel babana. Gel kuzucum benim. Abi iki yüz yetmiş dört puan ne kadar eder ki? Abi iki, iki buçuk dakika var. Adam var mı orada? Adam var kesin abi. Orada kesin adam var. Arkadan birisi vuruyor kim? Dur şöyle saklanayım bak. Gelmedi. Aha geldi geldi geldi. Ah sıktım. Bunu da sıktım ama ölmedi. Abi üç yüz on dokuz puan olan ben miyim? Yo ben değilim. Tamam bunu öldürdüm. O da beni öldürdü. Bak. Abi arkada adam. Oraya ben dikkat edemiyorum ya. Ölmüyor ya, ölmüyor. Oha ya. Abi bot olsan bile bu kadar uzun yaşayamazsın ha. Değil şöyle. Hadi üç yüz on altı falan fena değil ama biraz daha çok olması lazım. Oo öldürdüm ben onu. Ben mi öldürdüm? A arkadaşlar iki bin abone özel de güzel videolar çekeceğim. Daha çok güzel videolar yani. Ya size iki bin abone özel neler yapabilirim? Ee, yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şunu yap derken gibi. Şunu yap der gibi. Yani atıyorum. Konfeti patlatıldı da. Aslında ilk aklıma geldi ama çok saçma oldu. Tek başına. Abi son on saniye. Ö- ya öleyim ya öldüreyim ya öleyim ya öldüreyim. Güzel.
Saldım abi. Bakalım. Evet. Geliyor puan durumu. on yedi leş. Bu sefer altmış birinci olmuşuz. Önceki e, önceki maçta altmış beşinci mi ne olmuştuk ya? on beş rütbe beş. Arkadaşlar e, yeni maça giriyor ama arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şu an maça giriyor ama video bitti.